Kombinasyonel lojik devre tasarlama. 3 bitlik sayıyı 4 ile çarpan kombinasyonel devreyi gerçekleştiriniz demiş. Bu soruyu çözmek için önce soruyu anlamak gerekiyor. Yani 3 bitlik denilmiş. Biz buna ABC diyelim. Sonrasında bu sayıyı 4 ile çarpmamız istenmiş. Öncelikle ABC'yi yazarsak sıfırdan 0 0 0 0 0 1 0 1 0 0 1 1 1 0 0 1 0 1 1 1 0 ve 1 1 1. Tabii bunların değerlikleri 0'dan 7'ye kadar. Bu şekilde düzeltirsek ve ardından şunu yazıyoruz. Soruyu anlamak için 3 bitlik sayı demiş ve 4 ile çarpmamız istenmiş. Sayı 3 bitlik, 4 ile çarpıyoruz. Yani bu sayının alabileceği maksimum değer 7. Ve 7'yi 4 ile çarparsak 28, yani sayımız 28'e kadar gitmeli. Ve 28'e kadar giden bir sayıyı şu şekilde gösterebiliriz. Yani şu anda kaç haneli bir sayı yazmamız gerektiğini arıyoruz. Bunu bulmak için bunun kuralı şu şekilde. 2 üzeri 0, 1, 2 üzeri 1, 2, 2 üzeri 2, 4, 2 üzeri 3, 8, 2 üzeri 4, 16 ve 2 üzeri 5, 32. Buraya kadar yeter. Zaten sayımız 28'di. Yani 7 çarpı 4. Sayımızın alabileceği en büyük değer 28. Ve 28'i ifade edebilmek için kaç bit gerekir? Şu an ona bakıyoruz. Her zaman bunu en büyük ve en küçük sayının arasında yapıyoruz. Yani 16'dan büyük ve 32'den küçük. Onun için bu aralıkta olacak. Sayımız bu aralıkta olduğu için sayı için gereken biti buradan alıyoruz ve kaç değer oldu? 5 değer. 1, 2, 4, 8, 16. Onun için buraya da çıkışları yazıyoruz. Burayı da küçük harflerle ifade edelim. Örneğin A, B, C, D ve E. Sonuçta 5 bit olacaktı. Tabi bunları nasıl yazdığınızın pek bir önemi yok. Sadece aynı olmasın yeterli. Mesela X, Y, Z şeklinde de yazabilirdik. Tek şart farklı olacak.
Bunları düzenlersek tam olarak bu şekilde yazabiliriz. Ve A, B, C, D, E yazacak olursak ilk olarak 0, 0, 0'dan başlayacak şekilde sayımız 3 bitlik sayıyı 4 ile çarpıyordu. Yani 0 çarpı 4 0, yani hepsi 0 olacak. Bunlara isterseniz değerlerini de yazabiliriz. 1, 2, 4, 8 ve 16. Şurayı silelim. Değerlerini yazdıktan sonra buraya da 1 çarpı 4 diyoruz. Çünkü sayıyı 4 ile çarpıyorduk. 1 çarpı 4 4 eder. Onun için sadece burası 1. 2 çarpı 4 8. 3 çarpı 4 12. 8 ile 4 12 eder. 4 çarpı 4 16. 5 çarpı 4 20. 16 ile 4. 6 çarpı 4 24. 16 8 daha 24. 7 çarpı 4 de 28. 16 8 daha 24. 4 daha eklersek 28 olur. Bu şekilde bir tablo çıktı. Şimdi bu tablodaki değerleri yazacağız. Daha doğrusu değerler yazmaktan kasıt şu. Değerleri Karnaugh haritaları ile ifade edeceğiz. Tabii bunu daha düzgün yapalım. Bu değerleri Karnaugh haritalarıyla şu şekilde ifade ediyorduk. Bir önceki videoda da vardı. Örneğin A değeri. Burada A'da 4. 5. 6. ve 7. ifadeler 1. Yani bunu aslında şuradan da yazarız. Küçük a büyük A'ya eşit oldu. Bunu hızlıca yazabiliriz. İlk ifade. Şimdilik şuraya yazayım. Sonra aşağıda da ifade ederiz. Küçük a büyük A'ya eşit. Bunu hiç Karnaugh haritası yapmadan bulduk. Çünkü 0 ve 1'lerin olduğu konumlar aynı. B'ye bakacak olursak büyük B'de küçük B'ye eşit. Tesadüf oldu. Ve küçük C'de sanırım evet büyük C'ye eşit. Ve D'ye baktığımız zaman D 0 ve E de 0. Ancak biz yine de göstermek amaçlı Karnaugh haritasında da bunları bir ifade edelim. Alt tarafta ifade edecek olursak, örneğin ilk ifade, şuraya A, B, C yazalım Karnaugh haritası olarak.
0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. Bu şekilde yazdığımızda şöyle ilerliyordu. M0, M1'ler. Ve ilk 4 ifademiz 0'dı. Sonraki 4 ifademiz 1'di. Ve buraya baktığımız zaman bu ifadenin B'ye eşit olduğu görünüyor. Bir diğer ifadeye bakalım. Az önce küçük b'yi yaptık ve B'ye eşit olduğunu gördük. Şimdi A ifadesini yapalım. Önce A'yı yapacaktım ama bunda B'yi yaptım özellikle. A, B, C şeklinde yazarsak. A ifadesini yazarsak 1, 2, 3 ve 4'te 1'di. Ve gerisinde 0'dı. Ve bu ifadeye baktığımızda da burada bu şekilde gruplandırılıyor. Burada da sadece A oluyor. Gerisi değişmiş. Yani A. Büyük A eşittir A. Ve C ifadesi de şu şekildeydi. Tekrar bakacak olursak C ifadesine. 1, 3, 5 ve 7'de 1 görüldüğü üzere. 1, 3, 5 ve 7. Gerisi 0. Ve bu ifadede sadece C sabit kalmış ve 1, yani küçük c eşittir C. Ve sonraki işlemde de şunu yapıyoruz. Bu bulduğumuz ifadeleri lojiksel anlamda ifade etmek istersek buraya A, B, C diyoruz. Ve bu şekilde kablolar çekiyoruz. Ve ardından bunların değerlerini de yapıyoruz bu şekilde.
Ve elimizdeki ifadeleri bunlarla eşliyoruz. Yani büyük A'ya eşitti az önceki A, küçük A büyük A'ya eşitti. Yani buraya küçük A, buraya da küçük B ve buraya da küçük C. Bu soru bu şekilde olur. Ancak sorumuzda çıkan sonuçlar örneğin şu şekilde olsaydı bu sonuç çok basit ve hiç soruya bile benzemeyen bir sonuç çıktı. Örneğin bizim girişlerimiz F, X, Y, Z olsun. Ve çıkan sonuçlarımız şöyle olsun. Girişlerimizi X, Y, Z yaptım bunda. Çıkışları A, B, C şeklinde ifade edeceğim. A, B değil C artı A değil B, C artı A, C. Bunları şu an kafadan yapıyorum. Bu ifadeleri yazıyorum. A değil B değil. Örneğin bu şekilde. Ve biz de 3 tane giriş çizdik. X, Y ve Z. Ve yanlarına tabii değillerini de atıyoruz. Tabii ilk önce soruya bakıyoruz. Sadeleştirilebilen bir ifade var mı? Örneğin mesela AC'nin yanında toplama olarak A değil C değil olsaydı bunlar X NOR olacaktı. Veya A değil C artı AC değil gibi bir ifade olsa bu da XOR olacaktı. XOR sanırım toplam XNOR'da çarpım. Yani A artı C şeklinde. Diğer ifadede A çarpı C. Tabi yuvarlak içerisinde özel çarpım ifadesi. Şimdilik bu işlemleri silelim. Bizim sorumuzda yer almadığı için. Çözüme devam edecek olursak birinci ifadede A, B değil C demiş. Yani bunu yapmak için tabii biz burada girişlerle çıkışları yanlışlıkla farklı yaptık. X, Y, Z olacaktı veya şuraları A, B, C şeklinde düzeltelim.
Birinci terimimiz A, B değil. Yani bu ifadelerden kablo çekiyoruz ve C. Bunların çarpım işlemiymiş. Yani bunları AND kapısıyla gösteriyoruz. Burası örneğin bu ifade A. Şuraya yazalım. Hatta bu ifade mesela X olsun. Bu ifade Y. Bu ifade Z olsun. Hatta Z'yi şöyle yapalım. 3 tane ifademiz oldu. Bu ifade X'in gösterimi. Y'yi gösterecek olursak A değil, B ve C. Ve bu da Y'nin ifadesi oldu. Ve Z'yi ifade edecek olursak A ve C. Bir de A değil B değil demiş. Ve tabi bu iki ifadeyi toplamamızı istemiş. Toplamları ise OR kapısıyla yapıyoruz. Yani o da şu şekilde kavisli bir kapı. Bu da Z oluyor. Yani sorunun çözümü bu şekilde oluyor. Ve bunu ROM'larla göstermek istersek de kod çözücü devresiyle yapıyoruz. Onu da başka bir videoda gösteririm. Çözüm bu şekildeydi.